İyi günler arkadaşlar. Katlama soruları sizin için çok daha kolay olacak serimizin 4. bölümüyle beraberiz. Bu bölümümüzde de 8 adet birbirinden güzel sorumuzla karşınızda olacağız. Hazırsanız sorularımıza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza bakarsak ABCD ikizkenar yamuğu şeklindeki bir kağıt. İkizkenar yamuğu dediğine göre arkadaşlar bir kullanma okuma verisiyle karşılaştık. İkizkenar yamukla ilgili bilgilerimizi hemen zihnimize canlandırabiliriz. İkizkenar yamukta bir taban açılarımızın eşitliğini düşünebiliriz. Dikmeler indiğimiz zaman uzunluklarımızın eşit olduğunu söyleyebilirdik hatırlarsanız. Bu bilgilerimizi burada kullanabiliriz. Kağıt B köşesinden CK boyunca katlanıyor. Bir de katlanma okuma verisi ve kullanma verisi bakın. Şekildeki ikizkenar yamuğu okuma verisi, katlama kullanma verisi. Ve BC kenarı ile CD kenarı üst üste geliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım verilenlerimizde aktarılmış mı? 13 13 aktarılmış, 7 birim aktarılmış, 17 birim tabanımız. Buradan alacağımız bilgileri bir şöyle tartmak istiyorum. İkizkenar yamuk olduğuna göre dikmeler inseydik diyoruz arkadaşlar. Dikmeler inseydik. Değil mi? 7 aşağı inmiş olacaktı. Geriye 17'den 10 kaldı. 5 5 ise demek ki yüksekliğimizin de 12 olduğunu öğrenmiş olduk. Yüksekliğimiz h'ımız ikizkenar yamuğun 12 birim olarak gelmiş oldu. Daha sonra diyor ki kağıt B köşesinden CK boyunca katlanıyor. B köşesinden CK boyunca katlandığında arkadaşlar BC kenar üzerindeki CD doğrusunun üzerine geliyor. Şimdi şöyle hemen geriye alayım hemen burada bakın. Katlama gerçekleşecekse bunun üzerinde katlandığında arkadaşlar B üssü buraya gelmiş oluyor. O zaman bakın burası buraya eşit olmuş olacak. Burası 13 ise burası da 13 olmuş oldu. Açıortaylık oluşacaktı arkadaşlar. Alfa alfa diyorum. Açıortaylık oluştu. Bu uzunluk da komple bu uzunluğa eşit olacaktı diyoruz. Dikkat ederseniz. Şimdi paralelliğimizle beraber okuduğumuzda açıortaylığın ne işi vardır? İç tersten ikizkenar gelecektir. Bakın şurada hemen. O zaman bu 13 ise bu uzunluğumuz da 13'tür. Toplamımız 17 birim olduğuna göre arkadaşlar buraya 4 kalmış oldu. DC uzunluğumuz 7 birimde hatırlarsanız 13'tü. 7'si burada olduğuna göre arkadaşlar 6 birim de buraya kalmış oldu. Evet. Daha sonra diyor ki bakın üst üste gelmeyen kısımlar taranıyor. Evet, şu bölümler arkadaşlar taranmış gördüğünüz gibi. Buna göre taralı alanların toplamı ne kadardır diyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın paralellikten dolayı burada bir kelebek benzerliğimiz söz konusu zaten dikkat ederseniz. Yüksekliğimizin de 12 olduğunu ikizkenar yamuk bilgimizden almıştık arkadaşlar. Kelebek benzerliğinden yüksekliklerimizin o zaman oranını 6 bölü 4 veya 3H'a 2H şeklinde ifade edersek 5H yüksekliğimizin 12 olduğunu, H'ımızın 12 bölü 5 olduğunu görürüz.
O zaman alanlarımız için 6 tabanımız için 3h yüksekliği bölü 2 alanımız artı 4 tabanımız için 2h yüksekliği bölü 2 dediğimiz arkadaşlar. Buradan sadeleştirelim, 9h artı buradan da 4h geldiğinde 13h olarak elde etmiş olduk. H'ımız 12 bölü 5'ti. O zamanımız diyoruz arkadaşlar, alanımız ne olmalı? 13 çarpı 12 bölü 5. O da cevap olarak 156 bölü 5 olarak gelmiş olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet, bir ikizkenar yamuğu okuma bilgisi. Bununla ilgili bilgilerimizi yerine getirmiş olduk. Bir katlama ile ilgili inceleme yerine ne aklımıza gelecekse veya ne karşımıza çıkacaksa bunları uyguladık. Bunun karşısında bir açıortaylıktan ikizkenarlık oluşmuş oldu. Ardına benzerlikten de alan bilgisine geçiş yapmış olduk diyoruz. Diğer sorumuza geçebiliriz. Bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Selim ABCD ikizkenar yamuğu şeklindeki kağıttan önce CEB dik üçgeni şekil 1'deki kesip AD ile BC kenarını yapıştırarak şekil 2'deki gibi yapıştırmış kısaca. Şekildeki 2'de oluşan dikdörtgenin alanı 128 birim kare olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar bilgilerimizi almaya çalışalım. Bir ikizkenar yamuk verileni vardı. Okuma verisi. İkizkenar yamukta dikmelerimizi inerdik zaten arkadaşlar. Şu parçalarımız eşit olacaktı. Burası 6, 8, 10'dan 8'dir dedik. Bu kısım kesilip buraya yapıştırıldığında bu şekil oluştuysa o zaman burası 6'mız 8. Bilgilerimizi şöyle aktarmış olalım arkadaşlar diyoruz. Bu dikdörtgenimizin alanı 128 birim kare olarak verilmiş. Bir kenarı 8 olan bir dikdörtgenin bir kenarına da x dediğimiz zaman 8 çarpı x 128 olduğu için x'imiz 16 olarak gelmiş olur. 6'sı buradaysa buraya da 10 kalmış oldu. Bu şeklimizin buna göre diyor arkadaşlar, şimdi daha sonra vazgeçip kestiği parçayı şekil 2, 3'teki gibi yapıştırıyor. Yani bunu buraya yapıştırma yerine arkadaşlar şu parçayı alıyor, şu şekilde buradaki gibi yapıştırmış. Burada baktığımız zaman burası 6 idi, 8'di, bu 10 olmuş oldu. Burası da 10'du. Bu uzunluğumuz zaten 16 olarak elde edilmişti arkadaşlar baktığımızda. Buradaki paralel kenarın çevresi, bakalım ne diyorsun? Buna göre paralel kenarın çevresi dikdörtgenin çevresinden kaç birim fazladır? Şimdi paralel kenarımızın çevresini hesaplarsak şu paralel kenarımızın arkadaşlar 2 çarpı 16 artı 10 dediğinizde 52 olarak gelmiş olacaktır. Paralel kenarımızın çevresi. Dikdörtgenimizin çevresini hesaplarsak arkadaşlar o da 2 çarpı 16 artı 8 24 çarpı 2 48 deriz. O zaman aradaki farkımız arkadaşlar 4 birimdir diyebiliriz. Cevabımız Bursa'dır diyoruz.
Diğer bir sorumuzda Tarık ABCD dikdörtgen şeklindeki kırmızı bir kağıdın üzerine sarı renkli bir eşkenar dörtgeni şekildeki gibi yapıştırıyor. Ve iki bilgimiz verilmiş. Buradan bakalım arkadaşlar. Bir dikdörtgen demişti. Kenarlarımız eşit, açılarımız 90'ar derecemizi alalım. Bir eşkenar dörtgen. Bakın bu kenarımız 7, 24, 25 elde etti. Bütün kenarlarımız 25, 25 olarak da yazmış olduk diyoruz. Tarık AC köşegeni üzerindeki D köşesine en yakın noktayı K. D köşesine AC köşegeni üzerinde D'ye en yakın dediğimizde D'den indiğimiz dik yani K noktası burası olmuş olacaktır arkadaşlar. E köşesine en yakın noktayı da L olarak işaretliyor. E köşesine de en yakın olduğu için dik iniyoruz arkadaşlar. Buradan da L noktasını elde etmiş olduk. Buna göre AK bölü KL oranı, şuraya x dersek buraya da y dersek x bölü y oranını bizden sormuş oluyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar E'den yani neler elde sorumuz bitti. Eldekileri nasıl kullanabileceğimize baktığımızda E'den indiğimiz dikme eşkenar dörtgen olduğu için arkadaşlar bu bizim köşegenimiz olacaktır. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir ve birbirini ortalardı. O zaman köşegenler iki eşit parçaya ayrılmış oldu. Bir dikdörtgenimizde dik kenarımızın birisi 24. Bakın arkadaşlar diğer kenarımız 32. Dik üçgende o zaman hipotenüsümüzü bulabiliriz. 3, 4, 5'in bakın katlarından 3'ün 8 katı arkadaşlar 24, 4'ün 8 katı 32, 5'in de 8 katı 40 olacağı için o zaman buralar 20'ye 20'dir deriz. Bu durumda x'i veya y'yi bulmuş olsak zaten x ve y'yi tek tek bulabileceğimizi görüyoruz. O zaman diyoruz ki x'i nasıl bulalım? Bakın bir dikten dik inildiği için Öklit bağıntımı kullanabilirim burada arkadaşlar. Öklit bağıntım olarak baktığımda 24'ün karesi 24 çarpı 24 olarak düşünürsek yüksekliğe kadar x çarpı toplam taban 40'tı. Şöyle hemen Öklit bağıntısından hangisini de kullandığımı göstermek istiyorum. C'nin karesi eşittir x çarpı toplam tabandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. X çarpı 40'tır dersek arkadaşlar. Burada hemen bir sadeleştirme yapalım isterseniz. 4 ile sadeleştirelim. 10 olsun, 4 ile sadeleştirelim. 6 olsun, 2 ile sadeleştirelim. 5, 2 ile sadeleştirelim. 12 buradan x'imizin 72 bölü 5 olduğunu gördük. 20'den de y'yi bulmak için de arkadaşlar 20'den de 72 bölü 5'i çıkartırsanız 100, o da 28 bölü 5 olur. Bizden de x bölü y oranı yani 72 bölü 5'in de 28 bölü 5'e oranı istenmiş oldu arkadaşlar. O da 72 bölü 28 yani 4'e bölelim 18 bölü 7 olarak bulmuş olduk. Cevabımız Edirne'dir diyoruz.
Bir diğer sorumuzda ABCD dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın D köşesi AF boyunca, C köşesi BK boyunca katlandığında dikdörtgenin köşegenlerinin kesim noktası olan E noktasında çakışıyor. Katlama sonucunda oluşan şekil 2'de FK alanı 12 birim kare olduğuna göre dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi katlama ile ilgili bilgimiz var şu anda veri olarak dikkat ederseniz. O zaman katlama işlemimizi yaparsak arkadaşlar 90 derecelik açımız buraya gelmiş olacaktır dikkat ederseniz. Şu uzunluğuma 2A desem bu iki uzunluğum 2A olmuş olacak. Şu uzunluklar da eşit oldu ve açıortay geldi. Aynı şey burada da geçerli. K noktasında E noktasına çakışıyordu. C noktası buraya dik olarak gelecek. Bu uzunluklar burası 2A ise bu da 2A olmuş oldu. Açıortayımız oldu. Bu üçgenler de aynı olduğu için şu uzunluk, bu uzunluklar eşit hale gelmiş oldu diyoruz arkadaşlar. Fakat burada E noktası ile ilgili bir bilgilendirme vardı. E noktası köşegenlerin kesim noktası olduğu için arkadaşlar. O zaman dikkat ederseniz şöyle buranın orta olması gerekir. Yani dikdörtgenimi düşünürsem ve burası köşegenlerimin orta noktasıysa arkadaşlar. Şöyle düşündüğümde doğal olarak bu uzunluk bu uzunluğa eşit olmuş olacaktır. E orta olduğu için. Burası 2A olduğu için buralar A'ya A olacaktır arkadaşlar. Bakın dik üçgenimizde o zaman 30 60 90 üçgeni oluştu burada dikkat ederseniz. 30'un karşısı A, 60'ın karşısı A kök 3 olmuş olacaktır. Burası da A kök 3 diyebiliriz. Aynı şekilde buralar 30 30 60 60 dediğinizde arkadaşlar 60'ın karşısı 2A ise 30'umuzun karşısı 2A bölü kök 3 şeklinde düşünebiliriz. Burası da eşkenar üçgenimizden aynı buralar. O zaman bu uzunluklarımız da 2A kök bölü kök 3 diyelim isterseniz. Şu uzunluğumuz da 2A bölü 2A bölü kök 3'tür deriz. Evet, burada baktığınızda eşkenar üçgenimizin alanı, şuradaki eşkenar üçgen çıktı. Buralarda 60 60 oldu arkadaşlar. Eşkenar üçgenimizin alanı, yani bir kenarımız 2A bölü kök 3 olan eşkenar üçgenimizin alanı A kare kök 3 bölü 4'tü dikkat ederseniz arkadaşlar. Buradan 4A kare bölü 3 çarpı kök 3 bölü 4 dediğinizde arkadaşlar A kare kök 3 bölü 3'ün 12. O zaman A kare kök 3'ümüzün de 36 olduğunu görürüz. Bizden istenilen ise dikdörtgenin alanıydı. Bir kenarımız 2A olan dikdörtgenimizin diğer kenarı da arkadaşlar ne olmuş oldu? 3 kat 6A bölü kök 3 olmuş oldu. Buradan 12 A kare bölü kök 3 olacak. A karemize dikkat ederseniz arkadaşlar neye eşit? 36 bölü kök 3'e eşit. 36 bölü kök 3'e eşittir dersek 3 olmuş olacak. 36 ile sadeleşti 12 olur. O zaman çarptığımızda 12 çarpı 12 toplam alanımız 144 birim kare olarak elde edilmiş olur diyebiliriz. Diğer sorumuza geçebiliriz.
Bir diğer sorumuzda nehir ABCD dörtgeni şeklindeki ön yüzü sarı, arka yüzü mavi olan bir kağıdın A köşesini EF boyunca ön yüze doğru katladığında CD üzerindeki G noktasına geliyor. Evet, verilenlerimize baktığımızda 3x, 3x verilmiş, x'ler verilmiş. Şurada bir aktarılmamış olan bir kısım var. CG'ye A dersek GD'ye de 2A demiş ve toplam dörtgenimizin alanı da 112 birim kare verilmiş. Buna göre şekil 2'de görünen sarı görünen bölgenin alanını, yani şu alanla bu alanın toplamını bizden sormuş. Elimizdeki bilgilerimiz ne var? Katlamadan bahsetti. O yüzden ise katlama verimizi kullanmış olacağız. Katladığımız A köşesi G'ye geldiğine göre arkadaşlar 3x'imiz buraya, 3x'imiz buraya gelmiş oldu. O zaman baktığınızda bu bir arkadaşlar deltoid. Köşegenlerimiz dik olacak ve birbirini ortalayacak dediğinizde arkadaşlar aslında bu bir eşkenar dörtgene dönmüş oluyor otomatikman. Artı 3x ve bakın 4x, 3x'e 4x dikkat ederseniz. O zaman E, F'mizin de BD'ye paralel olduğunu görüyoruz. Paralellikle ilgili bilgimizde de alanla geçiş yaparsak alanlar oranı benzerlik oranının karesi 3 bölü 4 bakın dikkat ederseniz. Alanlar oranı benzerlik oranının karesi dediğimizde 9 bölü 16, 9S'e 16S diyebiliriz. Demek ki bu alanımız 9S, ABD dikdörtgenimizin alanı, ABD'mizin alanı arkadaşlar 16S olacak. Şimdi bu katlamadan dolayı şöyle düşününüzde bu alanımız 9S buraya gelmiş oldu arkadaşlar dikkat ederseniz. Elimizde eşkenar dörtgenimizin alanının, yani şuradaki AEGF'mizin alanımızın 18S olduğunu biliyoruz, 9 9. Yarısı dikkat ederseniz arkadaşlar 9S olacaktır. Şöyle bir kalem değişikliği isterseniz yapayım biraz daha net gözükmesi için. Şu alanımız arkadaşlar 9S olmuş olacaktır. 3x tabana 9S düşerse x'e 3S düşecektir doğal olarak. O zaman bu alanımız 3S olmuş oldu. Aynı şekilde devam edersek arkadaşlar şurada da baktığınızda A, E, G üçgenimizin alanının da 9S olduğunu görüyoruz. B ile G'yi birleştirdiğiniz zaman da yine 3'e 9S, X'e de 3S düşüp hemen şöyle birleştirdiğimizde arkadaşlar BEG üçgenimizin alanında 3S olduğunu görüyoruz. Sarı görünen alanda bize bakın şu parçanın alanı da lazım. Bunu bulmamız lazım. Bunun için de şöyle düşünmemiz gerekiyor. A, B, G, D yamuğu şu dörtgenimiz diyelim arkadaşlar. Bunun alanı ne kadar bakın. 9, 9, 18 buradan. 3'te 3, 6 da buradan gelmiş oldu arkadaşlar. 18, 3, 3, 6, 24 S yapmış oldu dikkat ederseniz.
24 S'lik alanımızdan ABD alanımızı çıkartırsak arkadaşlar 24 S'ten ABD alanımızda arkadaşlar 16 S'ti dikkat ederseniz ABD alanımız 16 S'ti. Çıkartırsak 8S kalır. Bu 8S'lik alanımız neresidir arkadaşlar? Bakın şu taradığım alan 8S. 2A'ya 8S'lik alan düşerse A'ya da ne düşmeli? 4S. O zaman şu parçamızın alanını da 4S olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Toplamda ne kadar oldu arkadaşlar? Yukarısı dikkat ederseniz 24 S'ti. A, B, G, D kısmı 4 de buradan geldi. 28 S'lik bir dörtgenimizin alanı olmuş oldu şöyle düşünürseniz. Bu alanımız 112 birim kare olarak verilmişti. O zaman S diyoruz. 4 birim karedir. Bizde sarı görünen alanımız ne kadar? 4, 7 ve 3 de buradan geldiğinde 10S olduğuna göre arkadaşlar toplamda sarı görünen alanımız 40 birim kare olarak elde etmiş olacağız diyoruz. Evet, katlama ile ilgili benzerlik ve yüksekliği eşit üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılı bilgisinin bolca kullanıldığı diyelim bir soru oluşmuş oldu diyoruz. Diğer sorumuza geçebiliriz. Diğer bir sorumuz, bir panoya ABC eşkenar üçgeni şeklindeki mavi renkli ve BDAE dikdörtgeni şeklindeki sarı renk iki kartonu B ve A noktalarından raptiye ile panoya monte ediliyor. Mavi eşkenar üçgenin arkada, sarı dikdörtgen ön tarafta olduğu için arkadaşlar şekil bu şekilde gözükmüş oldu. Bir süre sonra A noktasındaki raptiye düşünce dikdörtgen karton ok yönünde 60 derece, ok yönünde 60 derece dönüyor. B ve A'da raptiye vardı arkadaşlar. B'de aynen kalıyor. Dikdörtgen ok yönünde dönüyor. 60 derece dönüyor diyor. Buna göre mavi görünen alanın değişimini aşağıdakilerden hangisi önemli? Şimdi burada dikdörtgenimiz olduğu için arkadaşlar açımız 90 dediğinizde eşkenar üçgenden dolayı bu alanlar S, S dikdörtgende, bu alanda S'tir. Yani mavi görünen alan S'tir. Eşkenar 4 üçgenimizin alanının yarısı şu anda. Dikdörtgenimiz B köşesi etrafında arkadaşlar 60 derece döndüğünde dikkat ederseniz. Şimdi ne dönecektir dikkat ederseniz? Şu kenarımız mesela 60 derece dönecektir diyebiliriz. Bakın bunun etrafında veya şu kenarımız 60 derece dönecektir diyebilirsiniz arkadaşlar. Elimize. Aynı şekilde köşegenimiz de 60 derece dönecektir. Şimdi baktığımız zaman şu açımız 30. 60 derece dönmesi demek arkadaşlar 30 derecede buradan gelirse 60 derece dönecek olsa EB uzunluğumuz aynı şekilde buraya gelecektir. Ve bakın burası A'ya A, A dediğimizde köşegenimiz A kök 3 olduğu için arkadaşlar yine köşegenimiz olarak kalacaktır. Bu uzunluğumuz buraya gelmiş olacak. E buraya gelmiş olacak. A'mız buraya gelmiş olacak arkadaşlar. O zaman şöyle baktığınız zaman D noktamız da buraya gelecektir. Yani yeni dikdörtgenimiz şu olacak.
Burası sarı olmuş olacak. İsterseniz o bölgeyi de şöyle sarı yapmak adına arkadaşlar şunu da sarıya çevirelim. Şu bölgemiz sarı olmuş olacak arkadaşlar. Şöyle burayı da kapsatalım. Sarı olmuş oldu. Peki eşkenar dörtgenimiz maviydi. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. O zaman dikkat ederseniz şu eşkenar dörtgenimizin olduğu yerde arkadaşlar mavi olmuş olacaktır. Bu ne kadardır? Dikkat ederseniz bu da eşkenar üçgenimizin yarısı kadar olmuş olacaktır. O zaman arkadaşlar alanda, mavi alanda bir değişme olmamıştır. Önceden mavi alanımız yarısıydı eşkenar üçgenin. Şimdi de yarısı kadardır. Değişme olmamıştır diyoruz arkadaşlar. Diğer bir sorumuz arkadaşlar güzel bir sorumuz. Çınarımız ABD ve BDC üçgeni şeklindeki iki kağıdı şekil 1'deki gibi yapıştırıyor. AB dik BC, BD dik DC, AB eşittir BC ve ABD 18 birim karelik bir alan olarak ifade edilmiş. Şimdi buradan alabileceğimiz bilgileri bir almaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü geometride elde edilen bilgilerin üzerine bina edilecektir. Yani önce bulacağımız bilgileri belli bir yere kadar getirmemiz lazım. Bir dik açı dikkat ederseniz ifade edilmiş. BD dik DC. Şimdi bir dik açıdan bir dik açı öncelikle parçalandığında arkadaşlar burada bir benzerlik sorusuna doğru, eğer dik açı parçalanıp dik olarak gidiyorsa bir benzerlik sorusuna doğru gidiyor demektir bu. Açıma alfa artı beta dediğimde alfa artı betam 90 olmuş olacaktır. Beta 90'dan burası alfa olur. Fakat burada dikkat ederseniz alfa var, beta yok. O zaman ya D'den AB'ye bir dikinerek ya da A'dan BD'ye dikinerek bir beta elde dik üçgen elde etmem lazım. Bunun tercihini ben dışarıya almış oluyorum H dediğimde. Niye? Çünkü arkadaşlar AB BC eşit dediği için bu durumda eşlik oluşmuş oldu dikkat ederseniz. Şu üçgenimiz de bu üçgenimiz eş olmuş oldu. O zaman burada alfanın karşısında x uzunluğumuz varsa burada da alfanın karşısı x uzunluğu. 90'ların karşısı eşit olduğu için eşliği yakalamıştık zaten. Şimdi ABD üçgenimizin alanı 18 birim kare. Bakın ABD üçgenimizin alanına bakarsanız arkadaşlar tabanı x olan, yüksekliği de bakın hemen x olan bir üçgenimiz olduğu için buradan hemen bir bilgi aldık. Yani x'imizin 6 birim olduğunu almış olduk arkadaşlar. X'imizin 6 birim hemen şuraya yazdık. Sonrasında diyor ki soru, daha sonra ABD üçgenini BD boyunca katlayıp şekil 2'deki hale getirildiğinde, şu hale getirildiğinde BFC şu üçgenimizin alanı 15 birim kare. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bu üçgenimizin tabanını şurayı düşünürsem yüksekliğimde bakın 6. O zaman tabanıma y dediğimde 6 çarpı y bölü 2 eşittir 15 birim kare olduğu için y'miz ne kadar yapacaktır arkadaşlar? 5 birim. Bakın burayı da elde etmiş olduk.
Katlama bu kadar değildi tabii ki. Katlamada neler olacaktı? Uzunluk, açı ve alan değişmeyecekti arkadaşlar. O zaman katladığımızda bakın hemen şu katlama şeklini şurada çizmek istiyorum. Bakın buraya gelmişti. Bu açımız alfa, buramız da alfa olacak. O zaman şu açımız alfa. Bu açımız zaten alfaydı arkadaşlar. O zaman dikkat ettiyseniz hemen şu üçgenimize bakın arkadaşlar. Ve şu üçgenimize bir bakın. Alfa şu açıya beta dediğimde alfa, beta, theta 90 bakın. Büyük üçgende alfa 90. O zaman bunun tamamı da beta olacağı için küçük üçgenle yani BDF üçgeniyle BDC üçgenimizin benzer olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O zaman burada bir benzerlik sorusu olarak betamızın karşısı 6 birimse diyorum. Burada betamızın karşısı itibariyle arkadaşlar DC uzunluğumuz söz konusu. Alfamızın karşısı itibariyle arkadaşlar DC uzunluğumuz şöyle isterseniz harflendirme yapalım. Harf çok kullandık ama K demiş olsak arkadaşlar K'mızın değil mi? Alfamızın karşısında. Büyükte alfamızın karşısı 6. Şu DC uzunluğumuzu da arkadaşlar K artı 5 olarak yazmış oluyorum bu durumda. Baktığınızda içler dışlar yaparsak K'mızın arkadaşlar 4 birim olduğunu görmüş oluruz. 6 kere 36 4 çarpı 9 yapar 36. K 4 gelir. Bu kadar bulduktan sonra artık ne istiyor diye soru sorduğumuzda BDF üçgenimizin alanı K'yı 4 bulduğumuza göre 6 çarpı 4 bölü 2 24 bölü 2 12 birim karelik bir alanımız BDF üçgenimizin alanıdır diyebileceğiz diyoruz. Evet arkadaşlar, güzel, bir tık ağır diyeceğimiz bir soru. Fakat verileni okuma ve kullanma sanatının soru tipi üzerindeki kolaylaştırıcı özelliğini de burada dikkatinizi çekmek istedim. Gördüğünüz gibi verilenler belli bir şart çerçevesinde, belli bilgiler çerçevesinde sorgulanması lazım. Bir bilginin getirisi nedir? Bu bilgi neyi getirir? Ardına neler üretir? Bunları kademe kademe kullandığınızda ağır olan bir soru tipi çözülebilir hale gelecektir diyoruz. Şeyda ABCD paralel kenar şeklindeki bir kartonu K noktasından başlayarak kenarlara paralel kesiyor ve şekil 1'deki gibi L noktasına geldiğinde kartonu iki parçaya ayırmış oluyor. Şekil 2 ve şekil 1'in çevrelerinin farkını 20 birim olarak hesaplıyor. Evet, bunu kullanacağız. Buna göre K ve L noktalarından kenarlara çizeceği paraleller ile en son şekil 3'te arkadaşlar bakın kenarlara paraleller çizerek K ve L noktalarından paraleller çizerek şu şekilde çizmiş. Şurada bir 3 numaralı şekil oluşmuş bakın arkadaşlar. Buna göre şekil 3'ün şunun çevresi kaç birimdir diyor. Şimdi başlayalım hemen. Paralel ifade etmişti. Şu uzunluğa A diyelim. Buna B dersek arkadaşlar bu uzunluğumuz A artı B'dir diyoruz. Şurası C, burasına D dersek şurası C artı D olacaktır. Arkadaşlar şuraya da E dersek bu da C artı D artı E olmuş olacaktır. Bilgi olarak bunları aktarmış olduk diyelim. Şimdi arkadaşlar şekil 1 itibariyle şekil 2 itibariyle şöyle baktığınız zaman şekil 2'nin çevresi diyor. Şimdi burada şekil 1 burası olduğu için burada A'mız var, C'miz var. Şöyle yazalım neler gelmişse arkadaşlar. Şu uzunluğumuza F dersek arkadaşlar burası da A artı F olmuş olacaktır. Şuraya F diyelim. Şurası D'mizdi. Burası da A artı F'miz, C artı D'mizdir. İkinci şeklimize bakalım nelerimiz. C, şurası B arkadaşlar. F, D, A, C artı D artı E. Burası A artı F ve A artı B. Şurası da E'dir dedik. Şekil 2'nin çevresini şöyle bir gözden geçirelim arkadaşlar. Tek tek yazmak istiyorum. B artı şöyle C artı B artı arkadaşlar C artı D artı E. Şöyle yazarsak A artı B artı E artı A artı F bakın. Artı D artı F. Şekil 1'in çevresinde şöyle yazarsak A var, C var, F var. Artı D bakın. Artı A artı F. Normalde ortak olan yerleri aslında hızlıca görebilirsiniz ama ben kabaca normal çözüm tarzı olarak kullanmak istiyorum. Ve bunların farkının diyor 20 olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakalım nelerimiz var. C'miz var arkadaşlar. B'miz itibariyle yukarıda yok. Aşağıda C'miz başka. Evet, şurada da bir C'miz var. Gider. D'miz evet burada var. Gitsin arkadaşlar. E'miz aşağıda var mı? Şu an E'miz yok. A'mız 1 var. Gitti. B'miz yok. E'miz var mı? Başka yok. A'mız bir tane daha var. Gitti. F'miz bir tane daha var. Gitti. D'miz bir tane daha var. Gitti. O zaman ne var elimizde arkadaşlar? Şöyle F'miz de bir tane daha var. Gitti. Yukarıda bakın ne kaldı? B'mizden iki tane kaldı. 2 tane B'miz artı E'mizden de 2 tane kaldı. 2 tane E'mizin toplamının 20 birim olduğunu söyledi soru şu anda.
Buna göre K ve L noktalarından kenarları çizeceği paralel oluşacak şekil için şunun diyor. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar şu E uzunluğumuz bakın. Şu uzunluğumuz B'ydi. Burası da B. Bakın burası bir paralel kenar. E ve B. Paralel kenarımızın da çevresi de 2 tane E artı 2 tane B'dir. Bakın elde ettiğimiz 20 birimmiş diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Zaten bulduğumuz şey o kısımdaki bilgimizmiş. Evet arkadaşlar, 4. bölümümüzün sonuna geldik. 5. bölümümüzde de yine katlama, kesme, yapıştırma ve döndürme sorularımız, birbirinden güzel sorularımızın çözümleriyle beraber olacağız. İyi günler diliyorum, başarılar diliyorum.